This is Metro F M.
Efendim günaydın, günaydın, günaydın. Türkiye'nin en iyi yabancı müzik istasyonunda ben Kadir Çöpdemir, aha bu da Pascal Nouma.
Herkese günaydın.
Programın adı Aragaz, sponsorumuz Özsüt.
On numara.
Pascal, açık söyleyeyim abi, şu program aldı başını gidiyor Pascal.
Efendim abi. Evet abi. Koptu gidiyor.
Evet abi, sabahın köründe geyik olmaz dediler. Radyo dinleyicisi artık müzik dinlemek istiyor dediler. Hepsini yanılttık Pascal.
Ya evet.
Neden?
Neden?
Çünkü radyo talk'tur Pascal. Radyo konuşmadır yani. Onun için Pascal.
Amin kardeşim.
Ee, Allah Allah, telefon mu çalıyor?
Seninki çağırıyor.
Abi kim bu sabah sabah ya?
Bak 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 bak. Yurt dışı mı?
Ee, evet.
Abi Burger kanalı olmasın?
Yok ya, onlar çift sıfır kırk altı ile başlıyor. Bir de beş bin euro kaptırdım, bir daha yemem arkadaş. Bu alengirli bir numara ya bu. Bir dakika.
Aç ya.
A, a, bir, tamam tamam açacağım.
Çalıyor ya. Islandı.
Alo alo kim? Alo alo.
Kimiş kimiş?
Anlamıyorum ki, bir taramalı gibi konuşuyor. Kim? A- Al bakayım.
Ver bakayım ver bakayım ver bakayım. Si si. Jose. Oo, si amigo.
Hayırdır Pascal Çiko gibi konuşuyorsun. Kimmiş la o?
Mourinho ya.
Hangi Mourinho?
Jose Mourinho.
Aa, Allah Allah. Jose Mourinho mu? Real Madrid hocası mı?
Evet abi.
Ne istiyormuştu la bizden?
Dur dur dur. Mourinho. Jose ne istiyorsun?
Arkadaş bu nasıl İspanyolca lan? Mourinho sen ne istiyor? Bunu ben de konuşurum.
Mourinho. Babako. El Clasico.
Ay senin İspanyolcanı yiyeyim çakal.
Abi bizi çağırıyor. Gelin diyor. El Clasico'ya.
Mourinho mu?
Evet. Madrid'de.
Madrid mi? Abi ben Barça taraftarıyım ama.
Evet. Abi ya s**t ya. Beleş tatil.
Aa, doğru diyorsun be, yemişim Barça'yı. Tamam de geliyoruz de. Dur ver ben söyleyeceğim, ver.
Al al al. Söyle bakayım.
Alo, alo, alo sir, Mourinho, Mourinho, sinyor, biz gelenzi, gelenzi biz. Sen bize koltuk ayarlayan zi, ha? Öpen zi.
Ya Kadir ya. Rezil etti ya. Bu nasıl İspanyolca?
Yavrum bu Türk İspanyolcası. Sıkı dur İspanyol. E, ge- gelenzi biz, gelenzi.
Aragaz.
Real Madrid'in teknik direktörü Jose Mourinho, Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma'yı Real Madrid-Barcelona maçını izlemek üzere Madrid'e davet eder. Çöpdemir ve Nouma Madrid'e giderler, olaylar gelişir.
Ee, Pascal, sen Madrid'e daha önce gelmiş miydin?
Kadir. Yok abi ya.
Aa bak ben de gelmedim. Ne yapılır la bu Madrid'de?
Aa, boğa güreşi var.
Aa evet, boğa güreşi. Gidelim mi Pascal?
Hadi be. Gidelim vallahi.
on beş dakika sonra Madrid, İspanya. Boğa Güreşi Arenası.
Kadir.
Efendim.
Emin misin ya?
Eminim Pascal.
Abi yapma bence.
Yapacağım abi. Boğanın karşısında beş dakika dayanabilene beş bin euro veriyorlarmıştı. Nasıl yapmam ya?
Oğlum bu var ya seni s**.
Ya o beş bin euro için var ya ben o boğayı yerim yerim. Onun boynuzlarından kürdan yaparım. Boğaya hiç bilmediği bir güreş tekniği uygulayacağım Pascal.
Nasıl?
Gör, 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 görürsün sen, görürsün sen.
Ne yapacağım?
Sen bana bir teneke zeytinyağı bul.
on beş dakika sonra Boğa Güreşi Arenası.
Kadir, şş, şş, Kadir, oğlum iyi misin ya?
Anne. A- anne sen iyi misin?
Yok oğlum ben Pascal ya.
Pascal mı? Hangi Pascal? Aa Pascal. Pascal ne oldu? Neredeyiz?
Abi aradayız. İyi misin?
Arena mı? Kaç kaç Pascal? Fener mi galip?
<laughs> Tövbe tövbe. Oğlum Titi Arena değil. Boğa güreşi ya.
Ya. He, boğa boğa. Ya aman be. Boğayla güreşiyordum ben değil mi?
Ya Kadir ya. Ne yaptın ya? Oğlum bu ara var ya. Elense çektin. Yaparım mı?
Abi bu İspanyollar güreş görmemişler. Nasıl şaşırdı ama boğa elenseyi çekince?
Ama abicim boğa güreşi de öyle değil ki.
Böğrümde bir sancı var Pascal.
Abicim bon yüzün yedi. Normal ya.
E yapma ya, boğa nerede?
Kafa attın ya.
Ben boğaya kafamı attım.
Evet.
E boğa nerede?
Ga kaçtı.
Dağ nerede?
Yandı bitik gidiyor oldu.
Tüh Allah ya.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
Aragaz.
Vay be Pascal. Real Madrid'in soyunma odasına gireceğiz ha.
Ha, evet.
Yo, yo, Mourinho.
Buena vista, señor.
Mersi canım mersi. Yalnız bu aralar Galatasaray'a yakın görüyorum seni. Eksi puan veriyorum ona göre.
Kadir, taktik, taktik.
Ne diyor bu Pascal?
Taktik diyor.
Vay çakal. Ee, kanka gibi yapıp Galatasaray'ın bütün hırsını aldın değil mi?
Si, ben çakal.
Vay be. Şimdi Mourinho rakip Barcelona. Defansı orta sahaya yakın kurup alan daraltıp üçüncü bölgede bol pas yapacaksın aslanım.
Yoğurt mu?
Pascal ne diyor la bu?
Yoğurt mu dedi?
Allah Allah, bilmesem dalga geçiyor diyeceğim ya. Ama Mourinho bak, takım konuşmasını ben yapabilir miyim lütfen ama.
Si.
Hadi bakalım.
on beş dakika sonra Real Madrid soyunma odası.
Şimdi canım, rakip Barcelona. Sabaha kadar oynasanız yenemezsiniz.
No biento, cominanto, secando, sen ne anlarsın o?
Pascal ne diyor la bu Ronaldo?
Sen ne anlarsın diyor. Öyle dedi.
Bana mı dedi?
Evet.
Lan Ronaldo, o kafana sürdüğün bir kova jöle beynine sızmış senin oğlum. Zaten gıcım sana. Ha? Kalın.
Hi, bana mı dedi?
Ne diyor Pascal?
Bana mı dedi diyor.
He sana dedim, ne var? Ağrına mı gitti? Otur yerine, beni dinle, bana çakarım senin ancana yavrum. Bakın Messi'yi, Iniesta'yı falan ayağında topla görmeyeceğim. Baktınız adamlar topu aldı, kaval kemiğine, kramponun ya altıyla giriyorsunuz, dalıyorsunuz direkt. Verin ayaklarını eline. Her türlü pislik serbest sahada. Hadi koçlarım, hadi yaparız, yeneriz, aslansınız, kaplansınız, göreyim benim takımımı. Yazıklar olsun lan. Bitmiş bunlar be. Doymuş hepsi, yemin ediyorum. Real Madrid değil, Real Denyo olmuş bunlar arkadaşım. Pascal yürü gidelim Barcelona soyunma odasına.
Kadir ya. Ayıp olur ya. Boş ver ya.
Ya bırak yemişim Real'ini mealini zaten oldum olası sevmedim yaşasın hür Katalonya ya.
Kadir Kadir kaç kaç kaç.
Ey, ay, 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 ne yapıyoruz, vurmayın lan, vurmayın vurmayın. Lan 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 lan.
Yürü be yürü.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, sanal damat vurdu kaçtı.
Kadir. Kimi vurdu?
Kimseye değil, parayı vurup kaçmış, parayı.
Nasıl yapmış?
Ya Pascal, biz bu işlerde çok geri kaldık kardeşim.
Ya ya. Bak adama ne yapıyor?
Vallahi elin oğlu ne çakallıklar yapıyor, ne çakal. İnternetteki tanışma sitelerinden birinde bir banka müdüresi hanım kendini Ahmet diye tanıtan bir adamla tanışmış.
Ha. Ey.
Bunlar muhabbeti ilerletmişler.
Oh.
Evlilik derecesine kadar gelmişler.
And internette.
Ha, evet. Birbirlerini hiç görmeden evlenecek kadar ilerletmişler muhabbeti.
Oh. E.
Sonra kendini Ahmet diye tanıtan sanal damat banka müdüresi hanıma demiş ki ne? Benim demiş güzelim borçlarım var demiş. Ödeyelim öyle evlenelim demiş.
Hadi be.
Evet.
Kadın yemiş mi?
Köküne kadar yemiş. Hem de nasıl köküne kadar.
Hey.
Sanal damat Ahmet'e yetmiş bin lira havale çıkarmış.
Yok artık.
Ha.
Karız mı ya?
Artık keriz mi eriz mi bilmiyorum. Sanal damat yetmiş bin lira alınca nerede gördüm ben seni yapmış.
Ha?
Banka müdüresi hanım bir daha Ahmet'e ulaşamamış. Öyle kalmış ortada kakalak gibi.
Vay Ahmet be. Uzamış he.
Abi bu nasıl bir çaresizlik ya? Ben bunu anlamıyorum ya. Ölüyorum bir bardak su ver desem bir tanesi vermez. Elin sanal zampara dolandırıcısına yetmiş bin lira ateşliyor ya. Hem de bir kere bile kendini görmeden ateşliyor bu parayı.
Pes be. Pes be.
Arkadaş biz de suyu bile kadına ısmarlatmıyoruz. Pascal nasıl bir...
Evet abi. Vallahi.
Bilirsin bak ben kadınıma bakarım. Her şeyine bakarım. Giyimine, kuşamına, çantasına, ayakkabısına, yedisine, içtisine, gittisine, geldisine.
Abi ya. Biliyorum abi ya.
Buna rağmen Kadir ilişkimizde eksik bir şey var diyor lan.
Ne eksik bir şey var. Eksik olan senin mantaliten. Erkeğin hasını buldun sen, daha neyine eksik diyor. Elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyor, değdirmiyor. Sen ne diyorsun ya?
Bana mı diyorsun?
Ya sana ne diyeceğim Pascal ya?
Kimi diyorsun?
Öyle ortaya yani kadınlar da bir tuhaf oldu kardeşim. Eskiden erkekler dolandırılırdı böyle. Şimdi kadınlar dolandırılıyor. Bu nasıl iş ya?
Abi ya. Tabii abi. Devir değiştir ya.
Vallahi değişti. Yemin ediyorum kadın olmak çok zor Pascal.
Niye baba?
Ya ortalıkta düzgün adam kalmadı kardeşim.
Vallahi doğru abi.
Düzgün olanları da kadınlar beğenmiyor.
E ne yapacağız?
Vallahi Pascal bu gidişte bizim sonumuz birlikte ihtiyarlamak, açık söyleyeyim.
Allah korusun abi. Tövbe be.
Buradan sanal Ahmet'e, sanal damat Ahmet'e seslenmek istiyorum. Sanal damat Ahmet. Abi müridin olmak istiyorum. <laughs> Bizim pirimiz ol, başımıza geç. Bizi aydınlat, bizi geleceğe götür. Vizyonumuz ol bizim abi.
Ya ş*** o ya. Ya bırak ya.
Ya tamam da kardeşim dolandırmayı öğret demiyoruz ki. Nasıl etkiliyorsun böyle kadınlar? Bunu öğret diyoruz. Yalnız polis sanal damat Ahmet'i yakalarsa var ya, reel olarak oyacak, açık söyleyeyim.
O yara.
Oysun da nitekim.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, sanal alemde bu hafta bizim için neler söylenmiş bir bakıyoruz.
Kadir. Bakalım abi.
Ender, Ender Günal bizi çok beğeniyormuş. Çok iyisiniz diyor. Çok iyisiniz diyor.
Aferin aferin.
Ee, Gizem e, senin o mottonu çok önemsiyormuş. Hangisiydi o?
Ne?
Hani vardı ya senin bir motton var ya yaşam.
Ha.
Neydi o?
Madem gireceğiz kabire, sevişelim abi. Nasıldı?
Çok çok önemli ya hayat mottosu. Bundan daha önemli bir motto görmedim ben ya. Ee, Enes Aydın sabahları bekliyorum diyor Aragaz için. Bak sabahları bekliyor. Millet işine gücüne kavuşmak için ya da ne bileyim yeni bir güne başlamak için bekler.
Bizi bekliyor.
Okul bitti iyi güzel de Aragaz'ı nasıl dinleyeceğiz diyor. Evrensel sebep. Okul bitti mi?
Kalktın ne?
Hangi okul bitti lan?
Üniversite ya.
Üniversiteler mi bitti?
Tabii tabii. Finale başladı.
Ne zaman?
Şimdi bu hafta.
Allah Allah. Sen nereden biliyorsun?
Ben bilirim.
Pislik.
<laughs>
Neyse Serhat Selçuk bizi harika bulmuş.
Hı.
Efendim Uğur Ç de diyor ki bir Aragaz muhabbetidir gidiyor buymuş meğer. Hastayım Türkçe ne diyor.
Bu da bu tabii.
Evet. Ee, yine on numara bulmuş bizi Tuğçe Neşeli sağ olsun. Ondan sonra Ali Şahin sabahları dinlemek için aradığım yegane program sanırım bu programda diyor sağ olsun. Ee, efendim Nilgün Peker de sabah sohbetinizde yüzümüz şenleniyor diyor. Bak bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bak hanımefendiler de dinliyor bizi.
Evet. Tabii.
Ne eveti, gözüme bak gözüme. Look at me. Look at me. Look at me I.
I look at you.
Ya Allah Allah, o zaman öyle çok affedersin o zaman ya**klı kürekli konuşma millete.
Kızlar, kızlar da diziyor.
Ben de konuşuyorum.
E sen konuşuyorsun tabii.
E sen öğrettin.
Ben ne öğrettim sana be, manyak mısın?
Kadir, Kadir. Ben ne biliyorum?
Tamam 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 sus, bir daha böyle konuşmuyor.
Allah Allah.
Muharrem Ergen hastan oldum, oy bayılıyorum, oyuluyorum diyor. Yok yok ikinizi, ikimize de diyor ya.
Sana diyor ha.
Yani diyeceğim böyle bak, bizi gençler dinliyor, hanımefendiler dinliyor, beyefendiler dinliyor.
Evet. Gene ödül var.
Ne ödülü var?
Öttü.
Öttü?
He?
Öttü ne öttü?
On kere öttü. İşim var dedim.
Yavrum senin işin bu işte, gideceksin alacaksın ödülünü. Adamsın.
E son ben de gitti.
Ya sen git yine adamsın diyeceksin, o çıkacak.
Allah.
Sen alacaksın, sen bizim adımızı alacaksın. Seni öttüye gönderiyorum ödülü almak için.
Hakikaten. Ne öttü ya?
Güzel öttü. Her zaman güzel ötmüştür o.
<laughs> İyi üniversite.
Çok çok.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Soru gelmiş.
Mail verdik mi?
E niye vermiyor? Ver, ver o zaman.
Dur dur dur. Metro F M at metro f m nokta com nokta t r. Twitter'da var. Metro Askizgi F M ve Aragaz.
Evet. Efendim özellikle sorularınızı bekliyoruz. Ne yapıyoruz? Beğenirsek sponsorumuz Özsüt'ten kocaman bir pasta veriyoruz.
Bütün bütün.
Bütün. Al sevgiline götür. Sana aldım bebeğim de.
Eh.
Senin için de puan kazandım de. Ama sonra otur çoğunu kendin ye ama kıza hava bas. Al götür ailene, çoluk çocuğun bir gözü gönlü açılsın.
Evet abi.
Bir yenge desin ki aman eve kocam neyle geldi desin.
Tabii ya. Elin boş gitme.
He, Allah Allah. Aynen kardeşim. Kemal Tercan sormuş.
Ne sonuç?
Kadınları etkilemek için ne yapabilirim diyor.
Bir yapma.
Nasıl bir şey yapma, ne demek?
Sen dur ya. Onlar etkilenir.
Ya ne demek kardeşim, sen dur onlar etkilenir. Sensör mü var la bunlarda?
Evet abi.
Nasıl evet abi?
Abiciğim bu kadınlar var ya çabuk etkilenir. Beni etmez.
Aa, yapma ya, bak çok önemli bir şey söylüyor sayın dinleyici.
Tabii.
Peki erkekler?
O eder.
Erkek hemen etkilendiğini belli ediyor. Yüzü etmese de başka yere ediyor değil mi Pascal?
Maalesef abiciğim. Kabul ediyor.
Ama kadınlar hiç çaktırmıyor be Pascal.
Evet abi.
Ya ben bir kıza sormuştum. Siz erkekleri kesmiyor musunuz diye.
He. Ne dedi?
Sen ne diyorsun dedi. Ben simsiyah güneş gözlüğünü takıyorum, yine baktığım belli oluyor kardeşim. Hatun cas çavlak gözleriyle çaktırmadan kesiyor, biçiyor, ameliyat ediyor, operasyon yapıyor, gırtlağı çıkartıyor, apantiste ayırıyor, dalaktan giriyor, ciğerden çıkıyor. Sen hala meyil meyil affedersin mart kedisi gibi. Öyle kuzu, süt kuzusu, Balıkesir'in süt danası gibi bakıyorsun affedersin.
<laughs> Kadir.
Ha.
O da mı sana?
Neyse sen bir Kemal'e bir cevap ver ya. Bir şey söyle çocuğa bak, yazık ya.
Ne diyeyim abi ya? Sen söyle. Bu profesör sensin.
Estağfurullah. Estağfurullah, benim nerem profesörle, ben de asistan olamadım bu işte.
Yavrum seçenek çok Kemal'im, seçenek çok, sporuydu, sanatıydı, parasıydı, karizmasıydı, ne bileyim kabalık, incelik.
Doğallık.
Ha, yani artık o oluruna giderine göre akarına göre ya. Erkekte doğallık arayan kadını da anlamıyorum. Domates mi la bu doğallık? Hadi diyeyim adam doğal, erkeklerin doğalını nasıl anlıyorsun?
Doğru mu lan?
E hiçbir erkek doğal değil ki. Hepimiz rol yapıyoruz. Basit, basit erkek, basit insanlarız biz.
Yapma ya.
Tabii kendinden pay iç.
Anladım.
Her gün kaç kadına oynuyorsun?
Püf.
Ah, gördün mü, doğal erkek falan yok. Yok öyle bir şey. Topraktan bitmiyoruz, bizim dibimize at bunu koyuyorsun gübre olarak, affedersin yetişiyoruz diye bir şey yok. Biz doğal olamayız. Etmeyin, eylemeyin.
Öyle mi?
Ah.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Yes sir.
Günde en çok iki yüz yalan söyleyebiliyormuşuz da hacı.
Sen de ben mi?
Yok biz daha sağlam sıkıyoruzdur da genel olarak insanlar yani.
Çokmuş be abi ya.
Aa, ya en az söyleyen günde yirmi kere yalan söylüyormuş abi fix.
O da çok abi.
Ve ilginçtir Pascal, yalanların yüzde beş şey yüzde elli dördünü karşı taraf fark ediyormuş aslında.
Hadi be.
Ya en çok söylediğin yalan hangisi Pascal?
Seni seviyorum.
Başka?
Evde bir şey unuttum.
Evde bir şey unuttum mu? O nasıl bir yalan ya?
Eve, eve gitmek için kıza atacağım.
Ha vay çakal, kızla buluşuyorsun.
Evet.
Eve gidecek bir ışık almıyorsun.
Evet.
O zaman evde bir şey unuttum, iki dakika dönelim alalım diyorsun.
Eh anladım.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sonra Allah seni bildiği gibi.
Bam bam. <laughs>
Bak bir şey söyleyeceğim. Allah seni bildiği gibi yapsın ama her erkeğin başından bir iki macera böyle geçmiştir, benim de var. Yemin ediyorum iğrenç insanlar. Erkek değil mi? En iyisi kırmızı oturakta can versin ya. Başka ne yalan söylüyorsun?
Toplantıdayım falan.
Ee, ben galiba en çok şeyi söylüyorum.
Sen?
Yani cep telefonunun versiyonunu yükselttim hayatım. Numaran silinmiş, tanıyamadım.
O ne ya?
Ya şimdi birisi mesela cep telefonundan siliyorsun, tamam mı?
Ee?
Sonra seni arıyor. E tabi numarada isim yazmıyor. Yabancı biri gibi açıyorsun. Aa sen tanımadın beni ya, numaramı mı sildin diyor. O anki kıvırma payı işte bu yalan oluyor Pascal. Tabii abi bir de bir de benim telefonda sakın aç açma ve sakın açma açma bitersin.
İyiymiş valla. Format.
Opsiyonları var. Böyle kayıtlı insanlar.
<laughs> Şifreli.
Abi bir açıyor telefonu ya, saçma sapan bir şey söylüyor. Alakasız bir şey istiyor. Anlamsız yoran insanlar var. Onunla mı uğraşacaksın hacı?
Evet ya.
Onlardan kurtulmanın kesin bir yolu yok. İlla bir yerden arıyorlar.
Maalesef abi.
Ya insanlar yalan söyleyecekleri zaman lafın başına dürüst olmak gerekirse ibaresini ekliyorlarmıştı. Bu da bir genel geçer bir şeymiş ya.
Hadi lan.
Vallahi ya. Birinin yalanını yakaladığın zaman niye yalan söyledin diye sormak yanlışmış, biliyor musun?
E ne yapacağız peki?
Sana yalan söyleten şey nedir diye sormak lazımmış.
Ha.
Ya.
Ya.
Sen birinin yalanını yakaladığın zaman ne diyorsun da Pascal?
E, senin tipini öyle diyorum.
Bravo Pascal. Bravo, bravo. Bizi de bitirdin.
Teşekkür abi.
Yayını da bitirdin. Yap.
<laughs>
Helal olsun.
Welcome, welcome.
Aragaz uykunuzu açar.
This is Metro F M.
Pascal, soru var.
Kadir. Neymiş?
Cemile Topal sormuş.
Hangi Cemil?
E, Gaydır Guppak Cemile. Ne bileyim abicim, dinleyici Cemile Topal işte. Bilmiyorum, sormuş.
Ne sormuş?
Ben beceriksizim.
Eyvah.
Bunu aşmaya çalışıyorum. Her zaman her şeyi yüzüme gözüme bulaştırıyorum.
Yazık ya.
Ne yapabilirim?
Yapacak bir şey yok.
Evet maalesef. Maalesef maalesef. Yapacak bir şey yok. Ama üzülme. Çünkü hepimizin beceriksizlikleri var şekerim. Beceriksizlik, beceriksizlik, beceri... Onu söylesene. Becerisizlikleri var. Beceri...
Beceriksiz.
Ben ne dedim?
Bir şey ne dedi?
Beceriksizlikleri var.
Var mı?
Yok mu?
Benim yok.
İlla beceremediğim bir şey vardır ya.
Ya var ama ödemedim.
Kardeşim önemli olup olmaması önemli değil. Herkesin beceriksiz olduğu bir konu var.
Seninki ne?
Su damacanası.
Nasıl?
Abi su damacanası yok mu?
Evet.
Abi pompasına basıp su dolduruyorsun ya.
Evet.
Kardeşim ben onun ayarını hayat boyu tutturamadım ya.
Yapma ya.
Evet abi illaki taşırım. Demliğe mi koyacağım, sürahiye mi koyacağım?
Çok saçma abi ya.
Abi saçma ama gerçek. Benim su damacasının pompasından taşırdığım suyla bir aile bir sene haftada bir duş alır Pascal ya.
Abi harbi saçmaymış.
Ama gerçek Pascal. O yüzden yani üzülmemek lazım. Bak benim gibi müthiş bir karizma, benim gibi bütün batıyı dolaşmış, idol olmuş, aykın olmuş bir adam başaramıyor ya, su doldurmayı başaramıyor, ayarlayamıyor. Bostur, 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 bostur var ya. Ayrıca bak bir şey söyleyeceğim. Yeri geldi sana bir şey söyleyeyim. Başarmak, başarmamak bunlar önemli değil. Önemli olan ne Pascal?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Madem gireceğiz kabile, sevişelim abiyle.
Allah tependen baksın sana, ne diyeyim.
<laughs> Kadir, elektrikler, pompayı.
Ne? Elektrikli pompa mı var?
Var var var.
Öyle mi?
Sevil.
Ha seviller doğru.
Heh.
Muhabbetin belini kıran program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir, hemen oku bakayım.
Soru var. Semra Sürmeli sormuş.
Ne sormuş?
Mükemmel sevgili nasıl olmalı?
Hadi buyur.
Beyler bir kadın için mükemmel sevgili mükemmel ayakkabı gibidir bence. Bence.
Aç bakayım.
Bence. Görür görmez çarpılır.
Nasıl oluyor?
Hemen sahip olmak ister. Ne bileyim sahip olana kadar onu aklından çıkaramaz. Bir böyle uçar, düşünür, hayal eder. Aldığı zaman da bir kere ayağın olur. Bunu erkeklere uyarlayacaksın abi. Kadın için mükemmel sevgili bu bence. Ayakkabı, iyi bir ayakkabı.
Vay.
Fashion, güzel bir.
Bu mu?
Evet abi ama biz erkekler neyiz biz? Yani nasır yapan ayakkabı gibiyiz.
Arkadan vuran.
Pascal bir dur Allah aşkına sus ya.
Abi arka bu ya. Arkadan vurur ya.
E, vuruyor.
Açıkmaz mı?
Acıtıyor.
Erkek de öyle.
Nasıl öyle?
Arkadan vuruyor, yani aldatıyor.
Ha sen sırtından vurmak diyorsun.
Evet abi, sen anladın ya.
Ay oh rahatladım. Peki nereden biliyorsun Pascal?
Ben de erkeğim.
Eyvallah. Peki hani bir laf var. Çirkin kadın yok az vodka var diye duydun mu?
Evet, duydum.
Ya bunun gibi aldatmayan erkek yoktur, fırsat bulamayan erkek vardır lafı var. Onu duydun mu? Böyle diyebilir miyiz?
Yok, diyemeyiz.
Niye?
Abi, sadıklıkla var. Ona da erkek.
Doğru diyorsun Pascal. İlginçtir, var böyle adamlar. Aldatmıyor. Karımı seviyorum diyor, sevgilimi seviyorum diyor, nişanlımı seviyorum diyor. Helal olsun onlara.
Evet abi. Bizim Murat.
Hangi Murat?
Bizim Murat abi.
Murat abi mi? Ulan Murat abinin başı gözü ayrı oynar. Şu radyoda dolaşırken onun orasına bunun burasına adamın gözleri iki derece arttı be bu kadar zamanda.
<laughs> Sadık, Sadık abi.
Aa, ben bilmem, gözünü başını ayrı ayrı oynatırken gör. Yani şöyle diyebilir miyiz Pascal? Ben şunu söylüyorum bak, şöyle bir şey var mı? Bu aldatmayan erkek bir süre sonra öyle bir olgunluğa erişiyor ki evliya falan oluyor.
Hadi.
Üstün insan oluyor bunlar diyebilir miyiz?
Doğru abi, doğru.
Ama senin benim gibi adamlar, bence biz aldatmıyoruz Pascal.
Tak aldatıyor. Ne yapıyor?
Baştan çıkıyoruz biz.
Kim çıkarıyor?
E, kim mi? Ki, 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 kim içimizdeki içimizdeki öbürü öbür ben.
Ya ne diyorsun ya? Kim o be?
Ya şimdi sen çok güzel bir delikanlısın.
He.
Dürüstsün, namuslusun, on numara adamsın, tamam mı?
Tamam. De, versin canım.
Ha. Ama içinde bir siz var. Zampik, pislik, her şeyi o yapıyor.
Ee? Yapma abi ya.
Tabii.
Onu içime kim koydu?
O kendi kendine geldi, yatağını buldu, yerleşti. Yani o hep vardı, o senle doğdu. İnsanlar böyle. Dışındaki iyi bir insan ama içinde bir kötülük var. En içine, içinde sonunda kötü bir insan oluyor yani. Dışı kötü, içi iyi gibi. Ya iyi ya kötü oluyor yani. Dışı içi iyi, iyi oradan.
Ne ediyorsun ya?
Ya zaten o insan değil, üstün insan. İnsan kamil diyoruz ona ya.
Kamil kim?
Yani olgun insan.
Aha, Kamil. Sen Kamil misin?
Ya bana alegori yapma lan, elimin tersi geliyor yemin ediyorum ya.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
This is Metro F M.
Cumhurbaşkanına çita saldırdı. Senin kıtada.
Nerede?
Botswana'da.
Orası neresi ya?
Abim Botswana'yı sen bilmiyorsan Allah'ın Afrika kökenli bir insan olarak. Ben biliyorum tabii.
Sen biliyor musun? Nerede?
Aşağıya doğru böyle salıyorsun şeyden. <laughs> Kenya'dan.
He.
Kenya'dan salınca sağdan meydandan vurdur.
Sağ aşağı. He.
Vurdur o ortadaki parktan.
Evet, sol, sağ tarafa.
Sol, sol taraf. Marketin solu lan Botswana.
Sol tarafa. Ah, ne Neresi meşhur?
Ee, şimdi söyleyemeyeceğim. Sen bilirsin oraların hususiyetlerini. Neyse, Botswana Cumhurbaşkanı Kama bir ziyaretten gelirken Kama Kama.
Come on.
Adamın adı, Cumhurbaşkanı adı bile bu. Düşün Kama. Efendim e, askerlerin beslediği çitayı severken saldırıya uğramış. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Kama. Ian Kama.
Komplo komplo. Belki komplo.
Abicim çitanın ne işi var lan askerlerle?
E tabi ya.
Ha?
Çita ya.
Cim, Cumhurbaşkanı yüzünü cırmaklamış. Çita dikiş atılmış.
Ay.
bir seksen boyundaki Kama'nın yüzüne, altmış yaşındaymış adam. Yüzüne sıçramış lan çita. Lan iyi.
E çita abi ya.
Ama insan utanır bir bakar, protokol var çita. Allah'ın çitası, orman mı lan burası, protokol var.
<laughs> E ne yapmış lan? Çita ne olmuş?
Askerler hala çitayla ilgileniyorlarmış, <laughs> anladın sen onu.
Borazan, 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 borazan.
Abi.
Ya.
Bu Razan ne be?
Borazan sensin be.
Öyle miyim?
Hadi çal.
Tamam tamam çağırıyorum.
Hey sersem! Yak borusunu değil ötekini çal, ötekini.
Tamam tamam abi.
Güne zinde başlamanın en eğlenceli yolu.
Aragaz.
This is Metro F M.
Catherine Zeta-Jones bipolar tedavisindeymiş. Bipolar biliyor musun?
Yapma be. Biliyorum biliyorum ya.
Aa, bipoları bozukmuş Catherine.
Güzel olur ama.
E, se, bipoları bozuk olunca daha mı tatlı olur?
Sen biliyor musun?
Bipoları mı?
Ne?
Senin bipoların sağlam mı? Ha, bipoların bozuk değil senin yani.
Her yerim sana. <laughs> Değil değil değil. Fark etmez.
Bipoları bilmez miyim lan? Bipolar manik depresif bozukluk değil mi? Ne yapar?
Ya bazen ne yapar? Azar.
Nasıl azar?
Fonfin.
Yemişim öyle azmayı, manik depresif bozuk diyor. kırk üç yaşında kadın. Önce bir gün önce senin makasla evin içinde koşturuyor. Baldırına iki saplıyor makası. Ertesi günde hadi daha hızlı daha hızlı. Ay istemem ben öyle git gelli hayat.
Abi Kadir. Kadir bazen tam böyle dağıtıyorlar. Bazen manyak oluyor. Sapık gibi böyle.
He.
Bazen de para harcıyorlar.
Ne para?
Kontrolsüz.
Allah Allah.
Tabii.
Senin böyle bipolarla oldu mu manik? Hadi canım.
Vardı vardı. Servet yedi.
Kimde yedi?
Kendi servetini.
Hangi kendi servetini? Canım yerse yesin kendi servetini.
Evet evet.
Senin servetini yemesin de.
Evet. Yesin ya.
Peki seni yedi mi?
Ben yedim.
Hayır.
<laughs>
Yani şunu kastediyorum be, tamam ya. Hayır hayır, hayır. Ben onu kastetmiyorum.
Para yemedi abi.
Parayı kastetmiyorum lan.
Ne diyorsun?
Yani senin kafanın etini, ruhunu, kalbini yedi mi?
Yok.
Oğlum manyak mısın? Manik depresif bozukluk.
Başka şey yedi.
Ne yedi?
Yemek yedi.
Ha, anladım.
<laughs>
Dış.
Yok abi bu çok yani bu hani tedavisi mümkün olmayan bir şey değil ama çok ben de biliyorum, benim de tanıdıklarım var. Yani çok efendim e, yaşamı alt üst eden, dengesiz kılan bir rahatsızlık.
Evet.
Allah şifa versin.
Evet. Amin.
Çevresindekilere de yardım etsin. O bizim çok şanslı bulduğumuz Michael Douglas kim bilir neler çekiyor bu ablanın elini.
O da psikopat abi.
Ama abi böyle tescilli bir hastalığı yok ki onun ya. Bir ara seks hastalığı vardı, yatırdılar adamı tedavi ettiler.
Olsun abi. Ha ha işte işte. Tencere kapat.
Ama herif at gibi ne yapsın abi demek ki.
Kim at gibi? Gibi be.
Yok yok yani şey olarak, güç olarak. Yani.
Tamam.
otuz günlük bir tedavi görecekmiş Catherine Zeta-Jones. Ondan sonra milyonları etkileyen bir bozukluk.
Ha.
Ben de o milyonlardan biriyim. Niye açıkladım? Çünkü böyle olup profesyonel yardım almak istemeyenler var. Onlara yardımcı olmak için açıkladım diyor. Bak bu da güzel hareket.
İyi zaman gelsin.
Nasıl?
Tabii ederim.
Sen edeceksin.
Tabii tabii.
Abi sen bu manik depresif bipolar denen bozukluğu daha derinleştirip de kadını böyle yüzyılın saykosu yapma da bırak abi, doktorlar uğraşır be.
Ha. Michael bak.
Michael bak.
Michael! Michael oğlum.
Abi bu arada biraz Michael ona baksın, sen de saate bak.
Hı. Evet abi. Kalk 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 kalk.
Hadi gidelim be. Efendim bugün de noktayı koyuyoruz.
Hadi.
Yarın tekrar buluşalım istiyoruz. E ben neredeyim?
Ben buradayım.
E o zaman paka paka.
Sen de buradasın. Hadi yaptım.
Pascal, Nouma, Kadir.